Mobile Legends'a hoş geldiniz.
En az benim kadar yaşlı.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bizi canlı tutan tek şey sevgi.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Topraklarımızdan defol. Titre! Uzak dur.
Bir düşman katletti.
Çaresizliği hisset.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Bize bulaşmadan önce iki defa düşün. Nekrokip için!
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Elbet bir gün Nekrokip tekrar ışığı görecek. Topraklarımızdan defol.
Seri katil.
Heba olmuş bir hayat daha.
Düşman katledildi.
Çaresizliği hisset.
Kana susamış. Düşman katledildi. Toplan.
Hayat böyledir işte. Zamanı gelince açar, zamanı gelince solar.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır.
En kötüsünü yaşadık, en dibi gördük.
Düşman katledildi. Top iki de iki.
Topraklarımızdan defol.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Çaresizliği hisset. Düşenler adına.
Seri katil.
Çaresizliği hisset.
İnfaz edildi. İkide iki.
Burası bizim sonumuz olmayacak. Çaresizliği hisset.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Çaresizliği hisset.
Durdurulamıyor.
Topraklarımızdan defol.
Durdurulamıyor. Takım arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Bize bulaşmadan önce iki defa düşün.
Zafer.